O yıl hazır olan imamlar.
Nevşehirli hayırsever iş insanı Hacı Asım Atabilen vefat etti. Atabilen'in cenazesine yüzlerce kişi katıldı. Nevşehir'in tanınmış iş insanlarından Hacı Asım Atabilen Hakk'a yürüdü. Nevşehir'de yaptığı hayırlarla tanınan iş insanı için Ali Bey Camii'nde ikindi namazına mütakip cenaze namazı kılındı. Cenaze namazına Atabilen ailesi ve yakınlarının yanı sıra Nevşehirli iş insanları, siyasiler, S T K temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Namazın ardından Atabilen'in cenazesi omuzlarda araca taşındı. Merhum Hacı Asım Atabilen dualarla aile mezarlığında toprağa verildi. Anadolu R T V olarak merhum Hacı Asım Atabilen'e Allah'tan rahmet, ailesi başta olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır dileriz.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Lillahi Teala'l-Fatiha.
Değerli dostlarım, hepimiz bir gün bu musalla taşında bizleri yolcu etmeye gelen sevdiklerimizin huzurunda yatacağız. Sevdiklerimizden artık beklentimiz kalmamıştır ama son bir kez olsun dünyaya ve ahirete tahallük eden hakları varsa onları helal etmesini bekliyoruz. Şu anda Asım amcamız da bu dünyadaki görevini, nefesini tamamlamış, Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinin rahmetine doğru yola çıkmıştır. Asım amcamızı dünyadayken, hayattayken bir muvahhid olarak, bir Müslüman olarak tanır mısınız? Tanır mısınız? Tanır mısınız? Ona şahitlik eder misiniz? Ahirete ve ahirete tahallük eden haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Rabbim helalliğinizi, şahitliğinizi kabul eylesin. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Geride bıraktığı evlatlarına, sevenlerine, torunlarına sabrı cemil, sabrı ceziller ihsan eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.